Merhaba, Arjantin'in ekonomik ve siyasi sularında derinlemesine bir yolculuğa hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten de çalkantılı zamanlar.
Aynen öyle. Bugün Başkan Javier Milei'nin o radikal politikalarına, ülkedeki son kriz durumuna, dış destek meselelerine, yani tüm bu olup bitenlere yakından bakacağız.
Elimizde DW News, Channel 4 gibi kaynaklardan iyi analizler var, değil mi? Uzman görüşleri, sahadan bilgiler.
Kesinlikle. Amacımız da bu yoğun bilgiyi süzüp sizin için anlaşılır kılmak. Yani Milei'nin şu meşhur elektroşok terapisi ne işe yaradı?
Ya da yaramadı mı?
Aynen. Peso neden yine baskı altında? ABD neden birden sahneye çıktı? Bunları konuşacağız.
Hızlı ama derinlemesine bir bakış olacak anladığım kadarıyla.
Tam olarak öyle. Vakit kaybetmeden başlayalım o zaman. Belki de şeyle başlasak iyi olur. Milei'nin sahneye çıkıp rock şarkıları söylediği o anla. Krizin ortasında yani.
Heh, evet, o olay gerçekten çok çarpıcıydı. Hani Arjantin'deki atmosferin ne kadar sıra dışı olduğunu tek başına gösteriyor bence.
Kesinlikle.
Kaynaklardaki analizler de bunu destekliyor. Milei'nin bu bilinçli olarak yarattığı rock yıldızı, o dışarılık imajı var ya, işte onun arkasında çok ciddi, yani ülkenin kaderini etkileyecek ekonomik hamleler ve riskler yatıyor.
Evet.
Bu imaj aslında o sert politikaların kabul görmesi için bir nevi araç.
Peki, biraz açalım bunu. Milei 2 yıl kadar önce geldiğinde vaatleri çok netti. Hatta ürkütücüydü belki de bazıları için.
Elektrikli testere metaforu mesela, kamu harcamalarını keseceğim diyordu.
Aynen, enflasyonu düşüreceğim, hatta pesoyu kaldırıp doları getireceğim dedi. Dolarizasyon şimdilik ertelendi ama.
Evet, o şimdilik rafta gibi duruyor. Kendini de anarko-kapitalist olarak tanımlıyor. Yani devlet ekonomiden tamamen çekilsin istiyor.
Radikal bir tanım.
Çok. Göreve gelir gelmez de ilk iş mali ve parasal disipline odaklandı. Zaten seçmen de bunu istiyordu temel olarak. Yılların getirdiği bir bıkkınlık vardı ekonomik istikrarsızlıktan.
Ama bu testereli yaklaşımın bedeli ağır oldu sanırım.
Hem de nasıl? Kaynaklarda detayları var. Emekli maaşları, yakıt sübvansiyonları, bunlar bıçak gibi kesildi.
Binlerce kamu çalışanı işten çıkarıldı.
Evet, sonuç, Arjantin yıllar sonra ilk kez aylık bütçe fazlası verdi. Bu bir başarı gibi göründü başta.
Ama madalyonun diğer yüzü.
İşte orası karanlık. Yoksulluk fırladı. Özellikle çocuklar arasında durum vahim. Orta sınıfın alım gücü eridi. Bu da haliyle sokakları hareketlendirdi, protestolar başladı.
Ama enflasyon. Başlangıçta bir başarı vardı orada sanki. Rakamlar iyi geliyordu.
Doğru, onu teslim etmek lazım. Kaynaklarda belirtiyor, Nisan 2024'te yıllık enflasyon %300'e dayanmıştı.
Korkunç bir rakam.
Evet.
Ağustos'a gelindiğinde bu oran %34'e kadar indi. Ciddi bir düşüş.
Ama uzmanlar diyor ki,
Evet, neredeyse tüm analizler aynı şeyi söylüyor. 100-300'lerden 130'lara inmek işin görece kolay kısmıydı. Asıl zorluk şimdi başlıyor.
neden?
Çünkü enflasyon %30-40 bandına yapışmış gibi duruyor. İnatçı bir enflasyon bu. Ve bu seviye bile hala çok tehlikeli.
Yani %30-40 hala çok yüksek aslında.
Kesinlikle. Alım gücünü yiyor, bitiriyor, plan yapmayı engelliyor, ekonomiyi yavaşlatıyor. Ve enflasyonun burada takılıp kalması, hani tek haneye doğru hızla inmemesi, tam olarak halkın hükümetin fiyat istikrarını sağlayabileceğine dair inancını temelden sarsıyor.
Güveni sarsıyor.
Belki de asıl sorun sadece enflasyona odaklanmak değildi.
Ne o zaman?
Asıl mesele o ilk hızlı düşüşten sonra kazanımları koruyacak, enflasyonu daha da aşağı çekecek adımları atmakta belki de yeterince kararlı olmamaktı. İşte bu da güvensizliği, piyasadaki bu son çalkantıyı ve siyasi tepkiyi körüklüyor.
İşte tam oraya geldik. Son haftalarda işler yine sarpa sardı. Göstergeler kıpkırmızı.
Evet, peso özellikle paralel piyasada hızla düşüyor. Merkez Bankası rezervleri zaten azdı, şimdi pesoyu savunmak için iyice eriyor.
Rakamlar ne durumda?
DV 1,1 milyar dolar harcandı diyor geçen hafta için.
Channel 4 analizi daha da vahim. Toplam rezerv 1 milyar dolar civarına inmiş olabilir diyorlar. Yani neredeyse tükenmiş durumda.
Borsa da çakıldı. Peki ne oldu da birden bu panik havası oluştu? Tetikleyici neydi?
Görünüşe göre Milei'nin partisinin Buenos Aires eyalet seçimlerinde aldığı yenilgi bardağı taşırdı. O seçim kritikti.
Neden? Çünkü piyasalar bu sonucu şöyle okudu. Milei'nin reformları tehlikede. Reformların geleceği onun siyasi gücüne çok bağlıydı ve bu güç sarsıldı gibi algılandı.
Yani piyasa tepkisi doğrudan siyasi belirsizlikle mi ilgili?
Büyük ölçüde evet. Bir de tabii rezerv satarak kuru tutmanın sürdürülemez olduğu anlaşıldı. Ama ilginç olan şu, bu kriz Arjantin'in geçmişteki büyük krizlerinden biraz farklı.
Nasıl farklı? Mesela 2001'deki çöküş gibi değil, değil mi?
Değil. Önceki krizler genelde aşırı harcama, büyük açıklar sonrası gelirdi. Bu sefer Arjantin tam tersine mali disiplin uyguluyor, hatta bütçe fazlası veriyor gibi görünürken patladı bu güven bunalımı.
Yani ortada net bir ekonomik sebep yok mu?
2001'deki gibi bir bankacılık çöküşü ya da 94'teki gibi dış şok yok. Daha çok bir güven kaybı var. Çok ani ve derin bir güven kaybı. Sanki tünelin sonu göründü derken başka bir tünele girildi gibi.
İşte bu noktada ABD devreye girdi. Eski Başkan Trump, BM'de Milei ile görüştü, kameralara poz verdi.
Onlara yardım edeceğiz dedi, kurtarma paketine ihtiyaçları olacağını sanmıyorum diye de ekledi. IMF'e bir mesajdı bu sanki.
Daha somut adımlar da Hazine Bakanı Bessent'ten geldi.
Döviz İstikrar Fonu yani ESF üzerinden destek konuşuluyor.
Evet, ESF. Nedir bu ESF? Swap hatları, doğrudan peso alımı, hatta Arjantin borçlarının alınması gibi şeyler telaffuz edildi.
Swap hattı ne demek tam olarak?
Basitçe iki merkez bankasının geçici olarak birbirine kendi para birimini vermesi. Arjantin'in dolar ihtiyacını bir nebze karşılar. Bessent de Arjantin yeniden harika olacak gibi iddialı bir laf etti.
Trump-vari bir söylem ama unutmayalım, Arjantin zaten IMF'le yeni bir anlaşma yapmıştı, 20 milyar dolarlık.
Evet, o anlaşma var. Paranın bir kısmı da serbest bırakıldı. Şimdi bu ESF nereden çıktı? Bu fon aslında çok eski, 1934'te kurulmuş.
Vay canına.
Çok sık kullanılmıyor ama 1994'te Meksika krizinde devreye girmişti mesela. Kaynaklar diyor ki ABD'nin bu Arjantin hamlesinin arkasında daha çok siyasi nedenler var.
Ne gibi nedenler?
Birincisi ideolojik yakınlık. Trump yönetimiyle Milei'nin söylemleri benziyor. Sağcı, serbest piyasacı, biraz popülist.
İkincisi,
Jeopolitik rekabet. Bu en önemlisi olabilir. Çin'in Latin Amerika'daki, özellikle Arjantin'deki artan etkisi ABD'yi rahatsız ediyor.
Çin'in Arjantin'e swap hattı vardı zaten, değil mi?
Aynen. Ve Arjantin bunu kullandı da yaklaşık 5 milyar dolar. Şimdi Milei zayıflarsa ve yerine Çin'e daha yakın bir muhalefet gelirse bu ABD için stratejik bir kayıp olur.
Milei ABD'ye daha yakındı yani.
Evet, komşusu Lula'nın aksine net bir şekilde ABD yanlısı bir duruş sergiledi. Ticaret, askeri alımlar, hatta Falkland konusunda İngiltere ile işbirliği sinyali bile verdi.
İlginç. Başka motivasyon var mı?
Ekonomik çıkarlar olabilir. Arjantin tahvili tutan Amerikalı yatırımcıları korumak gibi. Bir de sembolik değeri var tabii.
Nasıl bir sembolik değer?
Dünyada dolardan kaçış, BRICS falan konuşulurken Arjantin gibi bir ülkenin dolara yönelmesi veya ABD'den destek alması doların gücünü göstermek açısından önemli.
Anladım ama bu destek tartışmaları sürerken bazı düşünce kuruluşları da uyarıyor. Peterson Enstitüsü mesela.
Evet, ahlaki tehlike, moral hazard riskinden bahsediyorlar. Yani diyorlar ki Arjantin zaten IMF ile 23. programını yapıyor.
23 mü? İnanılmaz.
Sürekli kurtarılacağını bilirse daha riskli politikalar izleyebilir diyorlar. Bu eleştiri ne kadar haklı?
Yerinde bir soru aslında. Ahlaki tehlike riski Arjantin gibi ülkeler için hep konuşulur. Hani nasılsa sonunda biri kurtarır mantığıyla daha rahat davranma eğilimi.
Bu risk var evet. Ama diğer yandan da şu var. Arjantin ekonomisi şu an çökerse bunun bölgesel ve küresel etkileri çok daha büyük bir tehdit olabilir.
Yani batmasına izin verilmeyecek kadar büyük mü?
Bir nevi öyle. ABD ve IMF'in müdahale potansiyeli biraz da bundan kaynaklanıyor olabilir. Ama tabii bu durum Arjantin'in kendi yapısal sorunlarını çözme motivasyonunu nasıl etkiler, orası meçhul.
Peki şu dolarizasyon meselesine dönelim. Milei'nin en iddialı vaadiydi. Pesoyu kaldırıp doları getirmek. Şimdilik olmadı ama.
Evet, o fikir Arjantin'de hep bir tartışma konusu olmuştur. Dünyada Ekvador, Panama gibi örnekler var ama
Ama Arjantin için iyi bir fikir değil mi, diyor uzmanlar.
hemen hemen hepsi aynı görüşte. Arjantin gibi büyük tarıma dayalı, dış şoklara açık bir ekonomi için uygun değil diyorlar.
Neden peki? Temel sebep ne?
En önemlisi bağımsız para politikasını ve döviz kurunu bir ayar mekanizması olarak kaybetmek. Kur şokları emen bir tampon gibidir. Dolarize olunca o tampon gidiyor.
IMF bile kurun esnek kalmasını istemişti hatta.
Aynen öyle. İkincisi, dolarizasyon ya da katı sabit kur için çok güçlü mali yapı ve çok yüksek rezerv lazım. Hong Kong gibi.
Arjantin'de ikisi de yok şu an.
Maalesef yok. Hatta merkez bankalarının kuru tamamen serbest bırakmaktan korkması diye bir kavram var. Dalgalanma korkusu. Piyasanın acımasızlığına bırakmak istemiyorlar kuru.
Trump'ın dolarizasyonu desteklemesi peki?
O muhtemelen dediğimiz gibi daha çok siyasi. Doların gücünü gösterme isteği, ideolojik yakınlık. Ekonomik mantıktan ziyade.
IMF demişken Arjantin IMF'in en büyük borçlusuymuş. Bu doğru mu?
Doğru, hem de açık ara. Toplam borç 42 milyar dolar civarında deniyor. Sadece Nisan'da 20 milyar dolarlık yeni paket onaylandı. Bu Arjantin için dev bir risk.
Peki ya IMF için?
İşte asıl kritik soru bu. Ya da soruyu ters çevirelim. Arjantin, IMF için ne kadar büyük bir risk?
Ne kadar?
Bir analize göre Arjantin tek başına IMF'nin toplam kredi portföyünün %24 ila %30'unu oluşturuyor olabilir.
Bu inanılmaz bir oran.
Evet, tek bir ülkeye bu kadar bağımlı olmak her finans kurumu için korkunç bir risk. Yani IMF'nin kaderi biraz da Arjantin'e bağlı.
O zaman ABD'nin ESF ile devreye girme ihtimalini memnuniyetle karşılarlar.
Kesinlikle yükü paylaşmak isterler. Çünkü Arjantin temerrüde düşerse bu sadece Arjantin için değil, IMF'nin itibarı ve mali sağlığı için de büyük darbe olur.
Bu durum IMF'nin Arjantin'e neden bu kadar esnek davrandığını da açıklıyor belki, hani hedefleri tutturamasa bile.
Çok muhtemel. Kısacası IMF'nin Arjantin'in tamamen batmasına göz yumma lüksü yok gibi. Karşılıklı bir bağımlılık var.
Bütün bu ekonomi, finans konuşmaları bir yana Arjantin'de siyaset ve sokaklar da kaynıyor. O rock konserine dönersek,
Evet, konser alanı dışında protestolar vardı. Destekleyenler, karşı olanlar, gerginlik yüksekti.
ülkedeki kutuplaşmayı gösteriyor bu da. Bir de Milei yolsuzlukla mücadele vaadiyle gelmişti ama kendi çevresinde de bazı iddialar var.
Kız kardeşi Karina Milei ile ilgili rüşvet iddiaları mesela. Genelkurmay Başkanı aynı zamanda.
Tabii kendisi reddediyor bunları.
Daha somut bir olay da yaşandı. İttifakın önemli isimlerinden Espert, uyuşturucu kaçakçısından para aldığı iddiaları yüzünden adaylıktan çekildi.
Evet, bu da Milei için bir darbe oldu. Zaten karşısında çok güçlü bir siyasi rakip var, Peronistler.
Arjantin siyasetinin köklü gücü.
Aynen, 10 yıllardır varlar. Sendikalar, sokaklar onların kontrolünde büyük ölçüde. Ve kaynaklardan birinin dediği gibi şu an resmen kan kokusu almış durumdalar.
Milei üzerindeki baskıyı arttırıyorlar yani.
Kesinlikle.
Milei'nin o kavgacı, uzlaşmaz üslubu, bazılarına göre dengesiz tavırları,
Bu fırtınada işini zorlaştırıyor mu?
elbette muhalefetle müzakere etmesi, bir uzlaşma zemini bulması gerekiyor ama tarzı buna pek uygun değil gibi. Hele bir de ara seçimlerde kongrede beklediği gücü alamazsa?
Reformları geçirmesi çok zorlaşır.
Aynen öyle. Bu da siyasi istikrarsızlığı daha da arttırır.
Peki, tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirince nasıl bir tablo çıkıyor ortaya?
Çok karmaşık, çok kırılgan bir denge var sanki.
Öyle görünüyor. Milei'nin şok terapisi başta enflasyonu düşürdü ama şimdi ağır bir sosyal bedel ve siyasi tepkiyle karşı karşıya.
Ekonomi ABD desteği ihtimaline rağmen hala bıçak sırtında. Rezervler dipte.
Üstüne bir de jeopolitik oyunlar, Çin-ABD rekabeti ve Arjantin'in o kronikleşmiş yapısal sorunları eklenince,
Durum iyice içinden çıkılmaz hale geliyor. Peki, tüm bunlar sizin için, yani biz dinleyiciler için ne anlama geliyor? Nereye varacak bu iş?
belki de sormamız gereken temel soru şu. Arjantin bir kez daha dış desteklere bel bağlamış durumda. IMF'nin esnekliği, şimdi ABD'nin potansiyel yardımı.
Evet.
Ama ülkenin kendi içindeki o derin sorunlar, mali disiplinsizlik, siyasi kutuplaşma, reformlara direnen güçlü çıkar grupları, bunlar çözülmeden dışarıdan gelen desteklerle ne kadar yol alınabilir?
Yani bu şok terapisi dış destekle bile uzun vadede başarılı olabilir mi? Yoksa
Yoksa Arjantin yine bir kriz döngüsüne mi kilitleniyor? Bu dış can simitlerine tutunurken aslında kendi sorunlarından mı kaçıyor?
dışarıdan gelen reçeteler ülkenin kendi gerçekleriyle uyumlu olmayınca kalıcı çözüm getirmiyor belki de.
İşte bu soru önemli. Dış destekle yürütülen reformların sürdürülebilirliği. Arjantin örneği sadece kendisi için değil, benzer sorunlarla boğuşan pek çok ülke için de düşündürücü dersler içeriyor bence. Üzerine kafa yormaya değer.